Biz 9 Aralık'ta bir ilaç firmasının hatta adını da vererek bakanlığın sıkça birlikte iş yaptığı ilaç firmasının Çin'den bir şekilde aşı getirdiğini ve aşılamanın, yani faz 3 çalışması dışındaki aşılamanın siyasi akrabalara, yakınlara, VIP kişilere başladığını söylediğimizde Sayın Bakan böyle bir şey yok, böyle bir şey olamaz, böyle bir şey varsa ben gereğini yaparım gibi bir tavır takınmak yerine biz onaylamıyoruz şeklinde bir cevap verdi. Yani aslında üstü örtük bir biçimde bunu neredeyse onaylamış oldu. Sesim geliyor değil mi? Seste bir sorun yok.
Biraz kesildi ama kesik kesik geliyor. Konuşun efendim, buyurun, duyuyoruz galiba.
Bunu adeta onaylamış oldu. Ve biz o sırada bu firmanın adını verdikten sonra özellikle 10 gün önce Sayın Bakan Nagihan Alçı'ya verdiği bir röportajda direkt Devlet Malzeme Ofisi'nin alacağını, aracı firma kullanmayacaklarını söyledi. Biz zaten son 2 aydır özellikle aşıda ne aşamadayız? Niye sadece Çin aşısı üzerinde ısrar ediyoruz? Neden kaynaklarımızı çeşitlendirmiyoruz? Eğer Çin aşısını alıyorsak kaç liradan alıyoruz? Aracı firma kullanıyor muyuz? Sözleşmenin ayrıntıları nelerdir diye hem meclis aracılığıyla resmi olarak soruyoruz, hem de işte basın üzerinden soruyoruz. Ama Sayın Bakan bunları cevaplamak yerine böyle birbirini açığa düşüren, kendi içerisinde çelişik cevaplar vermeyi tercih etti. Ve nihayet dünkü resimle birlikte Çin'deki aşılarında yine Keymen ilaç firması üzerinden ithal edildiğini anlamış oluyoruz. Şimdi burada Sağlık Bakanı'nın güvenilirliği son derece önemli. Çünkü güvenilir olmadan bu süreci, bu pandemiyle mücadele sürecini yürütebilmesi mümkün değil. Ve aracı kullanmayacağım dedikten bir hafta sonra bir aracı firma üzerinden aşı getiren bir Sağlık Bakanı var karşımızda. Yine sorularımız devam ediyor. Niye bu firma seçilmiştir? Bu firmanın seçilmesinde özel bir sebep var mıdır? Bir ihale yapılmış mıdır? Kaç liradan alınmıştır bu aşı? Ve bu aşı getirilirken başka bir prosedür kullanılmış mıdır? Şimdi bu sorular ortada ve Sağlık Bakanı'nın bunları açıklaması lazım. Ve özellikle de Sağlık Bakanı'nın artık tutarlı davranması gibi bir sorumluluğu var. Çünkü zor bir dönemden geçiyoruz. Aşı ile ilgili olarak konuşuyoruz. Aşı stratejik bir ürün ve hepimiz aşı karşıtlığı gelişmesin diye uğraşıyoruz. Çünkü aşıdan başka bir seçeneğimiz yok. Bu salgından ancak aşıyla kurtulacağız. Vatandaşlarımız aşı bekliyorlar ve bu koşullar altında biz hiç olmazsa aşı sürecinin açık, net, gerçeklerin konuşulduğu, gerçeklerin zamanında paylaşıldığı bir süreç olmasını bekliyoruz. Ama maalesef aşı konusunda da Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanı maalesef şu ana kadar doğru bir cevap, süreç yürütemedi.
Evet. Peki bu VIP aşıya ilişkin sizin bir başka bilginiz var mı Murat Bey? Yani bazı önemli isimlere vurulduğu iddiasındasınız ama bu isimleri biliyor musunuz siz kimler olduğunu?
Bu isimleri biliyorum. Birçok isim biliyorum. Hatta saraydan bazılarına hediye olarak dahi gönderildiğini biliyorum. Ama bunları elbette takdir edersiniz ispatlayacak durumda değilim. O zaman belge var mı diye sorulmuştu bana. Evet, bazı belgeler var. Biz Keymen İlaç firmasının son 2 ayda özellikle Çin'den, yani Sinovac firmasından yüklü miktarda ithalat yaptığını biliyoruz. O belgeler elimizde var.
Hı hı.
Ama burada aslında belgeden çok bilgi önemli. Bu ispatlanabilir bir şey değil elbette. Ama bu bilgi sadece bende değil, birçok insanda var. Hatta Sağlık Bakanı da zaten bunu reddetmeyerek de aslında oradaki o soru işaretlerini bitirmiş oldu. Ama getiren firmanın da yine Keymen olmuş olması bizim o 9 Aralık'taki iddiamızın doğruluğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla bence orada da artık bir tartışma kalmamış oluyor bu durum.
Bir soru soracağım Murat.
Tamam. Evet. Barış Yarkadaş.
Tabii Murat benim çok eski arkadaşım.
Selam.
Aynı dönemde birlikte çalıştık.
Tabii.
O yüzden Murat diye sesleniyorum.
Evet.
İzleyicilerimiz yanlış anlamasınlar. Dün bir hanımefendi Sena Nur Kapusuz.
Evet.
Bu Keymen firmasının avukatı sanırım ve aşı vurdurdum dedi. Zaten bu aşıyı getiren şirket de o. AKP milletvekilinin kızı mı? Bakma imkanınız oldu mu? Eski bir milletvekilinin kızı mı?
Şimdi Salih Kapusuz'la bir ailesel bir bağı olduğu konusunda yaygın bir görüş var. Ama bizim bu tip bağlantıları bir anda çıkarabilme olanağımız yok açıkçası. Ama oradaki özellikle Keymen İlaç firması ile saray arasında çok yakın bağlar olduğunu biliyoruz ve bunu da zamanı geldiğince de belgeleriyle ortaya koyacağız. Yani şu haliyle aslında.
Murat, bir de şunu soracağım. Kamu açısından tabii Uğur abi de ifade etti. Bu ilaçların kaç paraya alındığını, aşının kaç paraya alındığını bilmiyoruz. Onu zaten açıklamadılar. Neden Sağlık Bakanlığı direkt getirmeliydi? Neden aracı olmamalı?
Çünkü şöyle, aşı stratejik bir ürün. Yani burada aşı insanlığın bir değeri ve aşıdaki kar hedefinin minimize edilmiş olması beklenir. Hele hele bu aşı anlaşmalarının Türkiye ile Çin hükümeti üzerinden yürüyor olması beklenir. Çünkü dikkat ederseniz aşı son derece kıtlaşmış durumda. Yani dünyada ülkeler aşı kapışıyorlar ve bu aşı yarışında da Türkiye son derece geride kaldı. Ve sadece Çin aşısına mecbur olduğu için de Sayın Bakan hiçbir bilimsel veri elinde yokken bir şekilde Çin aşısını, inaktif aşıyı durup dururken methediyor. Ama işte Pfizer'ın aşısını veya AstraZeneca'nın aşısını kendince değersizleştirmeye çalışıyor. Yani sonuç olarak aşı çok değerli bir şey. Hepimizin sağlığıyla birebir ilgili bir şey. Dolayısıyla da devletler arasındaki bir iletişimin bir parçası, doğal parçası. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisinin alması beklenir ve Sayın Bakan da böyle ifade etmişti. Olması gereken de bu zaten. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Devlet Malzeme Ofisi biliyorsunuz bu alımlarını ihale usulü yapar. Biraz daha açık yapar. Şimdi buradaki alımın da nasıl olduğuna dönük olarak tereddütler, karanlık noktalar var. Ama şu anda aslında geldiğimiz nokta şu, belki bunu söylemekte de yarar var. Çünkü Kayıhan Hoca'nın verdiği bilgiler çok değerliydi. O çok ayrıntılı anlattı. Maalesef Türkiye 50 milyon doz ki gelirse, ki onun da geleceği konusunda çok ciddi benim şahsi şüphelerim var. Yani süreci yakın takip eden birisi olarak 50 milyon doz gelse dahi son derece yetersiz ve özellikle Pfizer'ın aşısının çok, çok yetersiz, neredeyse sembolik düzeyde geleceğini şu haliyle özellikle ilk 6 ay için biliyoruz. Dolayısıyla onaylama süreçlerinde aşırı hızlanıldı, uluslararası standartlar bir kenara bırakıldı ve neredeyse Türk tipi bir onay sürecinden geçiyoruz. Ve biz bunlar içerisinde ve biz bu toz duman içerisinde bir yandan Sağlık Bakanlığı'nı eleştiriyoruz, onu şeffaf, doğru davranmaya davet ediyoruz ve bu konuda mücadele ediyoruz.
Murat, ses boğuldu orada. Evet. 50 milyon doz.
Diğer bir yandan da halkımızda bir aşı karşıtlığı gelişmesin. Yani eğer bir şekilde bu aşı onay alabilirse uluslararası standartlara göre erken kullanım onayı, hiç olmazsa halkımızın bir bölümü aşılanabilsin diye uğraşıyoruz. Yani böyle iki yönlü bir süreç yürütülüyor.
Evet.
Murat Bey, şu zihnime takılan bir soru.
Buyurun efendim.
Pfizer-BioNTech şu ana kadar tüm dünyada en revaçta olan ve bilim insanlarının da tereddütsüz onay verdikleri, geçici de olsa, zorunlu onay da olsa destekledikleri bir aşı.
Sana attım Serkan. Bir görüntü attım.
Ancak Pfizer-BioNTech aracı firma kullanmıyor satışlarında. Direkt olarak ilgili hangi ülkeye vereceklerse o ülkenin Sağlık Bakanlığı resmi kurumlarıyla bu bağlantıyı kuruyorlar. Bizim Pfizer-BioNTech'e karşı böyle son dakikada o da Uğur Şahin'in, değerli bilim insanı Profesör Uğur Şahin'in olağanüstü gayretleriyle ve ayırdığı stoklardan yolladığı 550 bin dozla yetinmemiz, yani Ocak-Şubat ayında daha fazla geleceği açıklandı. Ama şimdilik 550 bin doz. Bu aracısız satış rol oynamış olabilir mi? Böyle bir endişeniz var mı?
Şöyle, benim çok isabetli söylediğiniz, benim böyle bir endişem var.
Boğuk geliyor Murat'ın sesi.
Tabii somut bir bilgi üzerinden gitmem çok zor, takdir edersiniz ki.
Evet.
Ama özellikle Çin aşısı, yani Sinovac aşısı üzerinde niye ısrar edildiği sorusunun cevabı önümüzdeki günlerde biraz daha netleşecek. Bizim de bu konuda çalışmalarımız var ve onlar ortaya çıktıkça aslında Pfizer aşısının niye peşin olarak dışlandığı, niye peşin olarak işte mRNA aşısı olduğu için yan etkilerinden emin değiliz denerek bir şekilde kötülendiğini ve seçenek dışı bırakıldığını aslında daha iyi anlayacağız. Ama kesin bildiğim efendim şu var, Pfizer özellikle Uğur Şahin Türkiye'de daha erken süreçte ve çok daha volümlü, çok daha geniş bir anlaşma yapmak için çok uğraştı. Dolayısıyla burada aslında Sağlık Bakanlığı'nın aylar öncesinden yapması gerekeni hala yapamadığını söyleyebiliriz. Bir de şöyle bir süreç yaşanıyor dikkat ederseniz. Sanki 3 milyon doz aşı yılbaşına denk getirilmeye çalışılıyor gibi bir kaygı da var içinde. Yani 11'inde gelecek dendi, gelmedi. 50 milyon doz dendi, yok. Ortada işte 9 milyon dendi. Yani bir şekilde o 3 milyon doz Türkiye'ye, Ankara'ya geldiği zaman böyle sanki sevinç çığlıkları atacak noktaya geldik. Oysa bizi, benden önce konuşuldu, bizim ihtiyacımız en az 150 milyon doz aşı.
Evet.
Ve özellikle de mesela 60 yaş üstü çalışması olmayan Sinovac kullanamaz.
Murat Bey, bir saniyenizi rica edeyim. Sıcakta gelişme şu anda Pekin Havalimanı'ndan sıcak görüntüler geçti. Doğan Haber Ajansı, Demirören oldu galiba. Demirören Haber Ajansı Türkiye'ye gönderilecek aşıların ilk partisi uçağa bindiriliyor. Bu görüntüleri de izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Sevgili izleyiciler, Pekin Havalimanı'ndan uçakta havalandı şu anda bu uçak.
Uçağın içinden görüntü geldi şimdi.
Evet, onu da ben attım ama galiba bir başka ajansın görüntüsüymüş.
Uçağın içinden derken?
Yok logosuz görüntü kullanabilirler.
Ha, öyle mi? O zaman atalım onu Serkan'a. Onu da verelim.
Serkan'a yolluyorum.
Evet, uçağa bindiriliyor şu anda ilk parti aşı. Acaba kaç böyle konteyner şeklinde geliyor onu da göremiyoruz tabii ama. Evet, şu anda Pekin'den Türk Hava Yolları'na ait uçağa bindiriliyor sevgili izleyiciler. Türkiye'ye gelecek ilk Sinovac aşıları bindiriliyor ve şu anda bu uçak havalandı. Şu anda İstanbul'a doğru yola çıktı aşılar. Onu da izleyicilerimize paylaşalım.
Gürkan, pilotların uçağın içinden havalanmadan önce çektikleri görüntü var.
Evet.
Şimdi yolladım.
Onu attım da işte orada bir sorun vardı da ona baktım.
Yok, logo yok, logo yok.
Logo yok mu? Peki.
Direkt pilotların gönderdiği görüntüler.
Serkan attıysan o zaman gönderelim. Tamam, onu ekrana verelim. Murat Bey özür dilerim. Buyurun efendim. Tekrar kaldığınız yer.
Estağfurullah. Yani Türkiye adeta 3 milyon doz aşı Türkiye'ye gelince sevinecek bir noktaya getirildi. Oysa dünyanın özellikle gelişmiş ülkelerin aşılamaya günlerdir başladığını ve her ülkenin kendine göre somut bir takvim yürüttüğünü göz önünde bulundurmamız lazım. Türkiye'de hala Sağlık Bakanlığı'nın ortaya koyduğu net bir takvim dahi söz konusu değil. Yani özellikle bu aşılama hangi aşıdan, ne zaman, kaç doz yapılacak bunu bilmiyoruz. Ne kadar geleceğini bilmiyoruz. Ve Sayın Bakan hiçbir şekilde kendini bağlayacak bir açıklama da yapmıyor. Yani zaman zaman bir gazeteciyi tercih edip açıklamalarda bulunuyor ama somut olarak yani bir devlet ciddiyetini kapsayacak şekilde aşının hangi takvimde, hangi programda, nasıl bir sözleşmeyle, kaç liradan ve nasıl bir usulle alınacağını net bir şekilde söylemiyor. Mesela dün bizim özellikle Sayın Bakan hani devlet malzeme ofisi alacaktı, hani Keymen ilaç almayacaktı, bu Keymen ilacın
Murat Bey'in sesi niye öyle?
Boğuk geliyor, evet.
şeyleri nereden geldi diye sorumuza hala bakandan bir cevap yok.
Murat Bey sesiniz boğuk geliyor.
Murat, sesin biraz boğuk geliyor. Biraz mikrofona yaklaşırsan.
Şöyle biraz daha yaklaşayım.
Ha biraz daha hem
Evet.
Evet.
yaklaşırken bir de şunu söyledin, dedin ki Kayıhan Hoca 120 milyon doz istiyor ama 50 milyon doz da yeter dedin. Onu bir açabilir misin? Orada bir ses gitti çünkü.
O 50 milyon
Hayır, yeter
50 milyon doz
yeter, yeter demedi
demedi.
bize yetmez.
ya. Nerede dedi?
Hayır, ben öyle anladım.
Aa.
Ha, yok. Şöyle bize 50 milyon dozu bırakın, bize yetebilecek en az 120 milyon, 150 milyon doz aşı ihtiyacımız var. Özellikle de bakın.
Ha ses orada gidince anlaşılmadı çünkü.
Evet, iyi oldu. Sinovac aşısının özellikle 60 yaş üstünde işe yarayıp yaramadığını bilmiyoruz. Yani böyle bir çalışma yok. Faz 3 çalışması.
Şimdi burada özür dilerim Murat Bey. Burada az önce Kayıhan Hoca dedi, tam anlaşılamadı. Az önce şu vurgu çok önemli.
Hı.
Mesela aramızda Uğur abi, yani öncelikli vurulacak arasında değil mi Uğur abi? Şimdi Sinovac aşısı Türkiye'de benim de gönüllüsü olduğum 13 bin kişi arasında 60 yaş üstü kimse yok.
Tabii, tabii.
Tamam mı arkadaşlar? Türkiye'de hiç kimseye 60 yaş üstünde hiç kimseye bu aşı denenmedi.
Tabii.
Bu sadece Brezilya'da yapıldı.
Dünyada denenmedi. Elbette.
Bu sadece Brezilya'da yapıldı.
Yalnız Kayıhan Hoca Brezilya'da 60 yaş üzerine faz 3 çalışmasının uygulandığını söyledi.
Evet. Ama onun da sonuçlarını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet.
Şimdi biz Türkiye'de 60 yaş üstüne hiç denemediğimiz bir aşıyı önce 60 yaş üstüne vuracağız. Ya burada bunun olumsuz sonuçlarını kim alacak?
Evet.
Bu riski kim alacak? Bakanlık alabiliyor mu bu riski? Çin de bir şey demiyor. Çin makamlarından bizim ilan ettiğimiz erken sonuçlara dair bir değerlendirme olmadı. Dünya biraz şüphe duyuyor. Peki biz bunu nasıl öncelikli olarak 60 yaş üstüne vuracağız? Murat Bey?
İşte tam da söylemek istediğim buydu. Türk tipi onaydan kastım buydu. Yani biz onayladık oldu yaklaşımını biz kabul edemeyiz. Zaten işte tam da bu nedenle şimdiden sizin Pfizer aşınızın olması 60 yaş üstüne de Pfizer aşısını kullanıyor olmanız gerekir.
Biraz daha yaklaşın, sesiniz boğuluyor.
Efendim?
Evet. Sesiniz boğuluyor. Biraz daha yaklaş.
Murat, biraz mikrofona yaklaşır mısın?
Biraz daha yaklaşık.
Evet.
Yani şimdiden aslında Pfizer aşınızın olması ve Pfizer aşısını en azından 60 yaş üstüne uyguluyor olmanız gerekirdi. Tüm dünyanın yaptığı gibi. Dolayısıyla bir aşıyla bu işin sürdürülmesi mümkün değil. Hele hele Sinovac aşısının bilimsel olarak, yani onam anlamında özellikle Pfizer ve Moderna aşısından bir adım geride olduğunu kabul etmemiz lazım.
Doğru.
Bu nedenle şu ana kadar yapılan çok büyük bir beceriksizlik, başarısızlık ve bir basiretsizlik örneği maalesef.
Peki.
Hatta tarihi bir sorumluluk var.
Tabii, tarihi bir sorumluluk var elbet.
Peki. Murat Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kamuoyu aydınlatan bu milletvekilliği çalışmanızdan ötürü de size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok önemli bir görevi üstleniyorsunuz. Bir misyon edindiniz bunu. Tebrik ediyoruz. Sizi uğurluyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceğiniz ekstra bir şey yoksa.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz gene bir
Görüşmek üzere.